Yakın alalım Gencay Bey. Yakın alalım. Arkadaşlar şu siniri kesiyorum. Ve bıçağıma bir yol açıyorum. Şu deri kitlesini kopardım. Ve arka paçanın yanlarını açıyorum. Evet. Bundan sonra yapılabilecek olan işlem hayvanın arka ekleminin nerede olduğu. Doğru yerden paça nasıl çıkar? Bakın. Arkadaşlar ilk önce hayvanı asmak için kendime yerimi açıyorum. Bacağın üstüne yükleniyorum, yükümü veriyorum. Şu sinir geriliyor. Bakın buradan değil. Bakın yaklaşalım Gencay Bey. Şu ana yuvarlağın bittiği yerden bakın. Bakın arkadaşlar, işlem bu. Arka paça işlemi. Bakın evet, arka paça basit bir şekilde şu anda bizim elimizde. Evet. Diğerini de gösteriyorum. Aynı şekilde siniri kestim. Aynı şekilde bıçağıma rahat bir şekilde paçayı yüzmek için bir yol açtım. Ve arkadaşlar hiç kendimi zorlamadan ayağın eklemlerini görebilmek için bakın kendime yer açtım. Bakın şuradan keseceksiniz arkadaşlar. Şuradan. Şimdi göstereceğim yine. Evet, asma yerini açtım. Bakın. Dananın ayakları kaynamış arkadaşlar.
Ya şu koynak kimler ya? O'shanga borang,
Suya qo'ling meni qo'limda emas.
Bu topar.
Bırak siz o
İşlem bu arkadaşlar. Şimdi diğerine geçeceğiz. Aynı şekilde bıçağıma tekrar yol açtım. Arkadaşlar yuvarlağın başından şuradaki gence yakından alalım. Şuradaki yuvarlağın bittiği yerden kesiyoruz. Evet, tekrar. Evet, bu paçamızı da aldıktan sonra ön ve arka paça çıkarma işlemini tamamlamış bulunduk. Arkadaşlar bakın çok kolay. Şimdi bu ayak burada mesela tam yerinde durmuyor. Hemen kalçamızdan destek alıyoruz. Yapacağımız hareket bu. Ve deriyi açtıktan sonra elimizle tutuyoruz. Asma yerini açtıktan sonra bakın buradan bir oval çiziyoruz. Bazen ilk seferde kırılır. Bazen ikinci seferde biraz bıçağın yardımı gerekebilir. Bu şekilde arka paça işlemini tamamlıyoruz. Profesyonel kesim platformu ailesine buradan ön ve arka paça işlemini çıkarma videosunu sundum. Birazdan hayvanları yüzmeyi göstereceğim. Şimdilik videomuza ara veriyoruz. Teşekkürler.